He. Peki işte ıslak forma hikayesi var bizim Sivas'ta.
Tam olarak ne oldu orada? Formamız mı yoktu?
Ya tam olarak şimdi biz şimdi yokluk zamanı formalar da yani şimdi bana şey yapıyorlar da ne stora sordum forma yok dediler. Firmaya sordum forma yollayamam dediler. Neyse ben de bir lacivert forma bir de sarı forma götürdüm takım olarak. İlk yarı sarıyı giyeriz dedik. İkinci yarı laciverti. O da kırmızı beyaz giyer diye düşündük. Konuştuk da çocukla. Neyse gittik oraya. Tam şey yapacağız. Maçtan bir gün evvel bunların şoförleri var. Kaza yapmış, vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Çocuk demez mi abi ben siyah giyeceğim diye.
Allah
La yapma yakarsın beni dedim. Formam yok. E abi siyah giyeceğim yapacak bir şeyim yok. Neyse maçtan günkü de hava soğuk ama kar yoktu. Maç günü bir kar yağdı olmaz böyle bir şey. Sağ bembeyaz. Neyse maça çıktık.
Hatırlıyorum.
Şey yaptık. Devre oldu. Herkes ikinci formayı bekliyor. Söylemedim. Ben lacivertleri çıkardım. Forma yok hesabı. Abi nasıl ikinci forma yok? Hep kaloriferlere serdik. on dakikada ne kurur? Burada bildim. Hepsi yaş yaş giydiler geri çıktılar.
Peki e, Ankara'daki böyle spor mağazalarından falan forma alınamaz mıydı?
Ya yok kimse şey yapmadı. Aklıma hani şey yapmadı hiç. Firmayı aradım. Firma hiç bana formamız yok. Bir de firmanın alacağı vardı. Para alacağı olunca yollamadı.
Yani e, Ankaragücü'nün
Bana dediler ki sen bize şey yapmadı.
yani o kadar taraftarı var ki bir kişiye söylesen, hocaya söylesen hoca alırdı.
Söylemedi. Ya öyleydi de işte idare şey yapmadı.
Hakan Kutlu.
Ama o zaman yok. Bir de hacizler geliyor bilmem ne oluyor zaten. Bir gün bir idmandayız. Haciz geldi. Takım daha saraydan yeni gelmiş mesela. Millet idmanı bıraktı. Herkes odasına gitti kendi mallarını kurtarmaya. Odalarda ne bulursa alıyordu hacizciler. Mesela benim aşağıda bir depo yaptım ben.
E, bizim
Kimse bilmez orayı. Hacizden oraya saklardım malları ben. Fazla malzemeleri.
e, ben ben biliyordum. İsmet söylüyordu bana.
Ha, sen biliyorsun işte herkes bilmez orayı. Birkaç kişi Hikmet abi bilirdi. Hikmet Hancıoğlu. Başka da kimse bilmezdi.
İsmet'le aran nasıl? İsmet'le aran nasıldı?
Hikmet abiyle görüşürüz ya hala görüşürüm.
Yok yok İsmet İsmet.
Ha İsmet şey mi? Bizim Araz'da mı?
Arı.
He?
Arı Arı Veli amcanın oğlu İsmet.
Ha Veli amcanın oğlu o da iyiydi. O da gel, genel müdürlük yaptı Allah var. Bir ara yokluk zamanında o da geldi.